Arkadaşlar merhaba. Bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Minoset Plus nedir? Yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Minoset Plus hafif ve orta dereceli ağrıların giderilmesi için kullanılır. İlacın içeriğindeki parasetamol ve propifenazon ağrı kesici ve ateş düşürücü etki gösterir. Kafein ise ağrı kesici etkiyi artırır. Minoset Plus'ı kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise ilacın içindeki maddelerden birine ya da benzer ilaçlara karşı alerjiniz var ise, kalıtsal bir hastalığa bağlı hemolitik anemi adı verilen kansızlığınız var ise, akut hepatik porfiriya adı verilen ve kansızlığa neden olan bir hastalığınız varsa, böbreklerde ve on iki yaşından küçük çocuklarda on günden uzun süren ağrılarda, şiddetli karaciğer ve böbrek yetmezliğiniz varsa. Minoset Plus'ın olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Minoset Plus'ın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Alerjik reaksiyonlar, cilt döküntüsü, göz kapakları, eller, ayaklar, bilekler, ağız, boğaz, dudak ve dilde şişme, tansiyon düşüklüğü ve nefes darlığına yol açan ciddi alerjik reaksiyonlar. Bunların hepsi çok ciddi yan etkilerdir. Eğer bunlardan biri sizde mevcut ise sizin Minoset Plus'a karşı ciddi alerjiniz var demektir. Eğer nefes darlığı, astım belirtileri, kan hücresinde sayısında bozukluk, bronş spazmı, böbrek hasarı, kan pulcuğu sayısında azalma, akyuvar sayısında azalma, kan hücrelerinde azalma, karaciğer bozuklukları, kaşıntı, kızarıklık gibi yan etki ile karşılaşırsanız doktorunuz veya eczacınıza bilgilendirebilirsiniz. Minoset Plus nasıl kullanılır? Doktorunuz ayrı bir tavsiyede bulunmadıkça yetişkin iseniz tek seferde bir iki tablet kullanılabilirsiniz. Gerektiğinde yirmi dört saat içinde üç kez Minoset Plus alabilirsiniz. Minoset Plus'ın uygulama yolu ve metodu ise tabletleri bol su ile yutunuz. Doktorunuz Minoset Plus ile tedavinizin ne kadar süreceğini size bildirecektir. Çocuklarda kullanımı on iki ile on altı yaş arası hastalarda tek seferde bir tablet kullanılabilir. Gerektiğinde yirmi dört saat içinde üç kez uygulanabilir. on iki yaşından altındaki çocuklarda ve bebeklerde kullanılmamalıdır. Minoset Plus'ın saklanması, Minoset Plus'ı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derece altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanım tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Ambalajdaki son kullanma tarihinden sonra Minoset Plus'ı kullanmayınız. Bu tür videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.